İnsanın bin bir türlü sureti var tabii. Bir şey demeden nereye?
Öyle ya. Hesap vermeden sessizce dolaşılmaz zaten bu evde. Halam biter, kocam başlar. Kocam biter, kardeşim başlar. Sayenizde kafamın içindeki sesleri bile duyamaz oldum.
Ben ne yaptım ki sana? Bana niye kızıyorsun?
Söyle tamam. Ne diyecektin?
Yok ben... Kerem'le Sevda'ya ne diyorsun?
Ay Aliye, ben de önemli bir şey söyleyeceksin sanıyorum.
Ya önemsiz mi bu? Dursana. Evlenirlermiş bir de.
Çarşafları değiştirdim de ben.
Bu evlilik asla olmaz. Halam zaten kovar o kızı.
Benim tanıdığım Kerem o kızı o masaya oturtur. Oturtamazsa da çeker gider.
Kerem senden benden daha çok bağlı aileye. Neyse ne, uğraşamayacağım gerçekten. Canım sıkkın.
Senin niye canın sıkkın?
Niye mi? Kocamı polis götürdüğü için olabilir mi acaba? Bak, sakın. Sakın siz zaten karı koca değilsiniz. Niye üzülüyorsun abla deme. Gerçekten kaldıramam şu anda.
Abla der miyim öyle bir şey? Aşk olsun ya.
Aldatıyor beni. Eminim.
Nasıl eminsin? Biriyle mi yakaladın?
Yakalamadım Ali'ye. Ama karısıyım. Hissediyorum. Neyse hadi sen çık. Uyuyacağım ben.
Ne abla?
Yeter abla abla hadi çık.
Aa.
Sen hala burada mısın?
Ben diğer odaları da dolaştım da. Büyük çamaşır yıkanacak bugün.
Bunu hiç yıkama. Direkt at çöpe gitsin.
Ama Nüzhet Hanım görürse...
Görürse görsün. Sen dediğimi yap. Ben yaparım. İşte bu kadar. Hadi sen çamaşırını. Sen de güleceksen odanda gül. Hadi uyuyacağım ben.
Aa.
C'est quoi cet problème? J'arrive pas comprendre. Kendileri gitmediği gibi Nusret Hanım da kovmadı. Nasıl bir bela varsa başlarında.
Nusret Hanım kovamaz o kızı Dilber. Kerem'in de gitmesinden korkar.
Asıl sizi kaybetmekten korkmalı Nusret Hanım. Onlar emanetçi. Dedeleri sizin soylu büyüklerinizin sadık hizmetkarlarıydı zamanında. Sizin kıymetinizi bilmek zorundalar. Rana Hanım, artık burayı yönetmenizin zamanı geldi.
Dilber, buraları yönetmeyi değil. Ben Kerem'i istiyorum.
Akıllı ve güzel bir kadın tarafından yönetilmek her erkekte saygı ve hayranlık uyandırır. Ama eğer bunu yapmazsanız bir hizmetkarın kızı gelir ve Sipahioğulları'nın prensesi olur.
Olacakların önüne geçilemiyor Rana. Sakin olmak zorundasın.
Ne kadar da beni düşünüyorsun. Bunu söylemek için mi geldim buraya?
Halamın etkisinden çık demek için geldim. Kerem seni hiçbir zaman sevmedi. Bunu hepimiz biliyoruz. Bazen acı gerçekleri birinin söylemesi gerekiyor.
Bu eve geldiğim günden beri her şeyimi kıskandın.
Seni neden sevmiyorum biliyor musun Rana? Çünkü sen bencil ve acımasızsın. Kerem'i de sevmiyorsun, sadece istiyorsun. Sen çocukken halamın gözüne girmek için bizi ispiyonlardın. Senin yüzünden aç kalırdık, ceza alırdık. Umurunda bile olmazdı. Çalışanlara kötü davranırdın. İnsanlar işlerinden olurdu. Ama bak, oyunun sonunda ne oldu? Gariban bir kız geldi ve kazandı. Sen kaybettin.
Demek ben kaybettim he?
Rana ne yapıyorsun? Bırak beni.
Devam etsene. Ne oldu? Korktun mu? Konuş benimle.
Bıraksana beni ya, delirmişsin sen.
Seni uyarıyorum Aliye. Uğraşma benimle. Sana öyle bir ders veririm ki Rana ismini bir daha duymak istemezsin. Uyarıyorum seni. Benden uzak dur.
Hastasın sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.